Çamaşırlar için kullanmış olduğum beyaz çamaşırlar için özellikle toz deterjan kullanacağım. Kaliteli olması önemli. Kalitesiz bir deterjan çok da işe yaramaz. Sararmış şu bardağımı daha yakından göstermek istiyorum. Ne kadar sararmış olduğunu görebiliyoruz. Temiz bir bardağı yıkamam tabii ki çok doğru olmazdı. Çok inandırıcı olmazdı. Bu nedenle çok fazla sararmış bardakları böyle toplayarak bir video çekmeye karar verdim. Çamaşır toz deterjanını bardakların üzerine serptikten sonra üzerini geçinceye kadar soğuk su dolduruyorum. Tavayı ocağın üzerine alacağım. Altını yakıp kaynamasını bekleyeceğim. Bardakların en azından bir 3-4 dakika kadar kaynaması gerekiyor. Sararmalarının çıkabilmesi için bu oldukça önemli.